Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Papara'dan kolay adrese para yatırma, para gönderme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Papara'nın FAS sistemine dahil edilmesi, Papara IBAN gelmesi ve kolay adres tanımlama özelliği hem farklı banka veya finansal kuruluşlardan para transferi alırken hem de başka bankalara para transferi yaparken hayatı kolaylaştırmakta. Artık kolay adres özelliği geldi. Papara uygulamasını açıyorsunuz ve para transferleri bölümünü göreceksiniz. Oraya tıklayın. Kolay adresi para gönderi dokunun. Para göndereceğiniz kişinin kolay adres bilgisini giriyorsunuz. Bilgileri doğrulayın ve ödeme tipini seçin. Tutarı giriyorsunuz. Dilerseniz açıklama ekleyebilirsiniz. Ardından işlem onay butonuna tıkladığınız takdirde işlemi onaylayabilirsiniz ve istediğiniz kişiye o kişinin kolay adresini tanımladıysanız istediğiniz kolay adresine para gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.